Sizlere sınavınızda başarılar diliyor ve bazı bilgiler vermek istiyorum. Sınavınız 60 dakikadır. İlk 20 dakika boyunca dışarı çıkmak yasaktır. Sınavınızda 40 soru bulunmaktadır. 70 ve üzeri puan alan kursiyerler başarılı sayılacaktır. Sınavınız bittikten sonra cevap kağıtlarınız değerlendirilecektir. SRC sınavında başarılı olan kursiyerler uygulama sınavına gireceğinden sonuçlar ilan edilinceye kadar okul bahçesinde beklemelidir. ODY ve ÜDY sınavlarına giren kursiyerlerin ise beklemelerine gerek yoktur.
Sınav başlamadan önce salon başkanı tarafından sınav kitapçığının üzerindeki açıklamalar kursiyerlere anlaşılır bir şekilde okunmalıdır. Ayrıca salon görevlileri salon yoklama listesinde teorik sınavdan muaf olan kursiyerlerin bulunup bulunmadığını kontrol etmeli, varsa bu kursiyerleri sınav salonundan çıkararak uygulama sınavına gelmelerini söylemeli, kursiyerlerin cevap kağıtlarına kodlamaları doğru yapıp yapmadığını kontrol etmeli, sınav süresince salonda 2'den az kursiyer bulundurmamalı, zil çalınca sınavı bitirmeli, sınavını bitirip soru kitapçığı, cevap kağıdı ve sınav giriş belgesini teslim eden kursiyerlere ek bir salon yoklama listesini imzalatmalı ve değerlendirme yapmak üzere öğretmenler odasına gitmelidir. Sınavdan sonra cevap anahtarları sınav yürütme komisyonu tarafından salon görevlilerine teslim edilmelidir. Salon başkanları ve gözetmenler değerlendirmelerini birlikte yaparak başarılı kursiyerleri mavi, başarısızları ise kırmızı tükenmez kalemle ek bir salon yoklama listesi ve ek 2 sınav sonuç tutanağına işlemelidir. Sınav değerlendirmesi tamamlandıktan sonra sınav kitapçıkları, cevap kağıtları, başarısız olan kursiyerlerin sınav giriş belgeleri varsa tutanaklar ve ek bir salon yoklama listesi sınav yürütme komisyonuna teslim edilmelidir. Daha sonra salon görevlileri ek 2 sınav sonuç tutanağını ve başarılı olan adayların sınav giriş belgelerini alarak görevli oldukları salona gidip etkileşimli tahtalara soruların yüklenip yüklenmediğini kontrol etmelidir. Teslim alınan ek bir salon yoklama listelerinin birer suretleri yürütme komisyonu tarafından okul binasının dışında kursiyerlerin görebileceği uygun yerlere asılmalıdır. Asılan listelerden başarılı olduğu anlaşılan kursiyerler, bina kapısında tekrar üst taraması ve kimlik kontrolü yapıldıktan sonra Sınav Yürütme Komisyonu'nun görevlendirdiği personel tarafından bekleme salonlarına yönlendirilmelidir. Uygulama sınavları tüm salonlarda aynı anda başlatılmalı ve gözetmenler sınava alacağı kursiyeri sırasıyla bekleme salonuna giderek çağırmalıdır. Teorik sınavdan muaf olan adayların sınav giriş belgeleri uygulama sınavında toplanmalıdır.
Hoş geldiniz. Kimliğinizi görebilir miyim?
Öncelikle sizi sınavınızın birinci aşamasını geçtiğiniz için tebrik ediyorum. Şimdi uygulama sınavınızı yapacağız. Sınavınızda size bakanlığımız tarafından gönderilen 3 soru soracağız. Her sorunun cevaplama süresi 60 saniyedir. Süreniz bittikten sonra aynı soruya tekrar dönme veya cevabınızı tutanağa işledikten sonra değiştirme imkanı yoktur. Bu nedenle sürenizi iyi kullanmanızı ve cevabınızdan emin olduktan sonra bana söylemenizi öneririm. Sınavın bu aşamasında başarılı sayılabilmeniz için size sorulan 3 sorudan en az ikisini doğru cevaplamanız gerekmektedir. Sınav sonucunuzu kayıtlı olduğunuz kurstan öğrenebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım.
Sınav sorularının ses seviyesi kursiyerin duyabileceği yükseklikte olmalı, salonun ışığı kursiyerin tahtayı rahatlıkla görebileceği şekilde ayarlanmalıdır. Ek 2 sınav sonuç tutanağında belirlenen 3 uygulama sorusu sırasıyla kursiyerlere sorulmalıdır. Kursiyer 60 saniye dolmadan cevap verdiği takdirde sürenin dolması beklenmemelidir.